Cennet vatan, Türkiye'm, her köşesi, her diyarı bir başka güzel. bin dokuz yüz kırk bir yılıydı. Yiğidolar, Yiğitler Diyarı Sivas'ın Gürün ilçesinde ömrünü davasına ve milletine adayacak bir dava adamı dünyaya geldi. Daha çocukluk yıllarından itibaren tanımaya başladı vatanını, şehirleri, insanlarını. İlk ve orta öğretim yıllarını çeşitli şehirlerde tamamladı. Acıları, sevinçleri, kederleri, umutları gördü. O yıllardan itibaren oluştu içerisinde. Ben bu yanlış giden düzene karşı hak ve hakikatin mücadelesini vermeliyim isteği ve heyecanı. Ülkesi o yıllarda üretemiyor, ürettirilmiyor, tüketiyor, tükettikçe de tükeniyordu. Bu sebeple yüksek öğrenimini bilim, teknoloji ve sanayi üzerine yurt dışında yaptı. Eğitimini tamamlar tamamlamaz ülkesine döndü. Artık milletine, ülkesine hizmet etmek için hazırdı. Bu dönüş kendisinin bir ömür vereceği büyük ve erdemli bir mücadelenin de başlangıcıydı. Takip eden yıllarda kamuda üst kademe idarecilik, özel sektörde yöneticilik görevlerinde bulundu. Milli Görüş Hareketi'nin doğuşuyla birlikte bu çağrıya kulak verdi, mücadelenin her anında Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın yanında oldu. İyi tanıdığı ülkesinin, özlemini çektiği güzel günlerin, derdini çektiği yeni bir dünyanın kurulabilmesi için büyük bir aşkla mücadelenin içerisindeki yerini aldı. Akıp giden zaman içerisinde gün geldi siyasi yasaklar aldı, yargılandı, sıkıntılar çekti. Gün geldi milletvekilliği, belediye başkanlığı yaptı. Gün geldi grup başkan vekilliği, genel başkan yardımcılığı, Yüksek İstişare Kurulu üyeliği görevlerini üstlendi. Halka hizmeti, hakka hizmet olarak gördü. Milletle arasında hiçbir zaman mesafe koymadı. Babacan tavrıyla dost, abi, kardeş gibi oldu ve dertlilerle dertlendi, ilgi bekleyenlerle ilgilendi. Güzel ve unutulmaz eserlere, hizmetlere imza attı. Yaşadığı çağı, bölgeyi, coğrafyayı, dünyayı davasının verdiği bakış açısıyla çok iyi analiz etti. Anladı, anlattı. Yürüyüş içerisinde vakur bir edayla en önde yer alanlardan. Yüreği ana dolu, sevgi dolu, ümit ve azim dolu, heyecan dolu. Bilge Başkan Temel Karamollaoğlu.
A K P'nin dile getirdiği, insanları ikna etmek için kullandığı ve belki de yerine göre gayet samimi olarak istediği hususlar icraatlarıyla teyit edilmiyor. yirmi sekiz Şubat'ı biz kendi içimizde askerin, ordunun bir Milli Güvenlik Kurulu toplantısında Erbakan Hoca'ya karşı koyduğu bir tavır zannediyoruz. Değil. Bugünkü iktidar da hikmet-i ilahi yirmi sekiz Şubat'ın doğurduğu bir çocuk olduğunu görmüyor veya görmek istemiyor. yirmi sekiz Şubat olmasaydı A K P çıkar mıydı ortaya? Niye bölünsün ki? Milli Görüş niye bölündü? Milli Görüş'ün bölünmesinin temel sebebi, arkadaş siz Erbakan'ın yolundan gitmek istediğiniz takdirde ömrü billah biz size imkan vermeyiz. Avrupa Birliği'ni bunlar hala ve hala idrak edebildiklerini zannetmiyorum. Çünkü Avrupa Birliği'nin ne olduğunu idrak edip onun içinde kalmak insanın itikadına zarar verir. Avrupa Birliği bir Hristiyan kulübüdür. Papa'nın önderliğinde kurulmuştur. Bunu hepimiz biliyoruz. Temeli ne? Temeli Hristiyan kültürü. Daha doğrusu şimdi Siyonist kültürü. Ve bu temel bizim temel prensiplerimizle aykırı. Çünkü bunlar bu elli altmış yıllık süre içinde bir müktesebat oluşturdular. Mesela o politikalardan bir tanesi, siz din dersini hiçbir okulda mecburi kılamazsınız devlet okulunda. Siz bir millete ahlaki inancınızdan kaynaklanan bir takım ahlaki prensiplerinizi dikte edemezsiniz. Onun için zinaya karşı çıkamazlar. Onun için eşcinselliğe karşı çıkamazlar. Bugün İslam bir bütün olarak Siyonizmin etkisi altında. Bizi bölüp parçalayabilmek için artık eskiden olduğu gibi ordularıyla gelip işgal etmeyecekler. Bitti o dönem. Şimdi diyorlar ki biz arkadaş sizi birbirinize düşürürüz. Bundan sonra bizim gelip de sizin namınıza başka bir yerde kavga etmemize ihtiyaç yok. Siz öyle kendiniz Müslümanız, birlik, beraberliğiz, bırak o hikayeleri. Sen Türk müsün? Sen de Kürt müsün? Sen Laz mısın? Çerkez misin? Arap mısın? Nasıl birlik olacaksınız ya? Türkler gelmiş tepenize binmiş sizin, darmadağın etmiş sizi. Şimdi siz onların hep kölesi olmaya devam mı edeceksiniz? Ne demek diyor. Hadi herkesin damarı kabarıyor. Ya sen bana nasıl böyle söylersin ya? Ve öyle bir damar kabarıyor ki biz Diyarbakır'da belediye başkanlığını aldık doksan dörtte. Van Belediye Başkanlığını kazandık. Bingöl, Bitlis biz aldık. Ağrı'yı biz aldık. Adıyaman'ı biz aldık. Batman'ı biz aldık.
Ama şimdi bizim esamemiz okunmuyor. Bırak bizi, A K P'nin bile esamesi okunmuyor. Biz uyanık olmazsak Avrupalıların, Siyonizmin adına biz birbirimizi yer bitiririz. Şu anda bu savaş devam ediyor ve Türkiye bunun parçası. Bugünkü iktidar şimdi bunu sağlıyor. Tam manasıyla savaş içine girdi. Bugünkü iktidarın Türkiye'deki hiçbir politikası bizim lehimize Avrupa Birliği'nden çıkmadığı müddetçe gelişemez. Bu kolay bir iş değildir. Bunlar buradan kolay çıkamazlar. Mahkumlar çünkü. Her şeyini o birliğe bağlayarak hareket ediyorlar. Ticaretleri de ona bağlı, para politikaları da ona bağlı, yatırımları da ona bağlı. Oradan gelecek destek de her şey ona bağlı. Sen onların müktesebatına uymak mecburiyetindesin. Bundan dolayı da sen onların sana dikte edecekleri bütün ahlaksızlığı kanunlaştırmak mecburiyetindesin. Bugüne kadar yaptıkların bunun neticesi.